Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, yine hatırlatmamızı yaparak modelimize başlayalım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni bırakıp yorum yazmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Değerli yorum ve beğenileriniz benim için çok çok değerli. Evet hanımlar, şimdi e, gelelim bugünkü modelimize. Bugün yine yazmadan ayrı bir model e, yapımı paylaşacağım sizlerle. Yapımı e, biraz aşamaları fazla olsa da çok zor değil. Fakat çok güzel bir model olacak. Eminim sizlerden de çok çok beğeni alacaktır diye düşünüyorum hanımlar. E, ilk önce kullanacağım e, ipliğimi ve boncuğumu tanıtayım sizlere. Mor renginde patlıcan moru, E, altın başak dört yüz otuz iki numara iplik kullanacağım ben. E, pembe de boncuklarım var. Tam böyle güzel şeker pembesi boncuklarım var elimde. Kum boncuklarım. Boncuklarımızı bütün tuhafiyelerden kolaylıkla alabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Bütün tuhafiyelerde var hanımlar. E, yeterli miktarda da ipliğimi aktardım ben öncesinde. E, yirmi iki numarada tığ kullanacağım bu modelimin yapımında ve bütün modellerimin yapımında. Sizler hangi tığı kullanıyorsanız o tığ ile devam ediniz. Yeni başlayan arkadaşlarımız da yirmi bir ya da yirmi iki numara tığı tercih edebilirler. Evet hanımlar, şimdi başlayalım modelimizin yapımına. Yine her zamanki gibi ipimizi tığımızda sabitliyoruz ve bütün modellerimize başlarken yapmış olduğumuz birkaç zinciri çekerek başlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Modelim üç sıradan oluşacak. Yazmaya dikim yerinde sayarsak dört e, aşamalı bir model olacak hanımlar. Ama dediğim gibi gözünüz korkmasın, çok kolay bir model olacak. altı tane boncuğumu kaydırdım. İki parmağımın arasında tuttum ve bu şekli verdim. Devamında sıkıştırarak bir zincir çekiyorum. Bir tane daha boncuk kaydırıyorum. Boncuğumu zincir şeklinde kapattım. Bir zincir daha çektim üzerine. Bu modeli çokça yapıyoruz zaten. Takip edenler bilirler hanımlar. Bakın bir boncuğumu altı boncuğumun ara kısmına daire olacak şekilde yerleştirdim. Bir sık iğne ile ara kısmından girdim. üç boncuk sağda, üç boncuk solda olacak şekilde girdim ve sabitledim. Ara mesafede iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Tekrar altı boncuğumuzu kaydırıyoruz. Üçlü gruplar halinde kaydırıyorum ben. Bu şekilde sayması daha kolay oluyor hanımlar. Sıkıştırarak kapattım. Bir, e, pardon, önce bir zincir çektik. Bir boncuğumu kapattım zincir şeklinde tekrar. Bir zincir daha çekiyorum üzerine. Yine boncuğumu alıyorum. Altı boncuğumun ara kısmına arka taraftan getiriyorum ve ara boşluktan giriyorum. Bu şekilde sabitliyorum.
Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Yine altı tane boncuğumuzu kaydırıyoruz. Üçlü gruplar halinde bir zincir çektim. Bir tane de boncuk kaydırıp zincir şeklinde kapattım. Bir zincir daha çektim. Tekrar altı boncuğumun ara kısmına kolay bir şekilde yerleştirerek kendi şeklini alıyor zaten hanımlar. Bakın ara kısımdan giriyorum. İpimin ucunu alarak bir sık iğne oluşturuyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş tane zincir, altı tane boncuk. Boncuğumuzu tuttuk. Bu şekli verdim ve bir zincir çektim. Bir boncuğu kapattım. Bir zincir daha çektim. Ara kısmına yerleştirdim. Kolay bir şekilde zincir çeker gibi adeta bu sırayı bu şekilde tamamlayabilirsiniz hanımlar. Son bir tane daha ekran karşısında yapayım ben. Altı boncuğumuzu kapatıyoruz. Şeklini veriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir boncuğumuzu kapattık. Bir zincir daha. Yine boncuklarımızın alt kısmından girerek, pardon üst kısmından girerek sabitliyoruz. Ve bu şekilde modelimizin ilk sırası ilerleyip gidiyor hanımlar. Bakın dönmüyor. Zaten düzgün olan bir model oluyor. Ben bunu birkaç tane daha yapayım ve e, üst sırayla birlikte devam edelim. Evet hanımlar, ben modelimi birazcık daha ilerlettim kamera arkasında. Şimdi hem e, alt tarafından hem de üst tarafından, her iki tarafından da birer sıra gideceğiz. Ama önce üç uç kısmını yapalım arkadaşlar. Yani yazmaya dikilen tarafına değil de açık tarafa gelecek olan kısmı yapalım. Yine bitiminde böyle der, dört kenar yaptınız sizler bunu dört metre uzunluğunda. Hatta on on beş santim fazlalık yapın. Hatta yirmi santim fazladan yapın. dört metre yirmi santim kadar yaptıktan sonra üst sıraya geçerken arkadaşlar beş tane zincir çekiyorum tekrar. İpimi kırmadan dönüş yapacağım için burayı yapıyorum arkadaşlar. Sizler ipinizi kestikten sonra da yapabilirsiniz ama modelin bitiş kısmından başlamanız gerekiyor. Uç kısmındaki sırayı yapmak için. Ben burayı böyle bir tane sık iğne yaparak dönüşümü sağlamak için yaptım bunu arkadaşlar. Çok dikkate almayın. İkinci sıramız için böyle zincirden herhangi bir yerine battık ve geldik. İki defa tığımızı bir örümcek yaptık. İki defa tığıma ipimi doladım. Geliyorum şu aradaki zincirlerin tam orta kısmına. beş tane zincir çekmiştik. Aradaki Sağdan ve soldan üçüncü zincire, zincirin ipine battım. Girişimi yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki şeklinde çıktım. Çok uzatmadan yaptım bu işlemi hanımlar. Bir zincir çekiyorum. üç tane boncuğumu kaydırıyorum. Boncuğumu zincir şeklinde kapatıyorum. Arka tarafa atarak yaptığım trabzandan girdim. Bir sık iğne, iki, üç, dört ve beş tane sık iğne yaptım. Devamında bir sık iğne de yine giriş yaptığımız zincirin içerisine girerek altıncı sık iğnemi burada tamamladım. Bu arada parmağımı kapının ara kısım, ara kısmına sıkıştırdım hanımlar. Cereyan yaptı ve parmağım bu şekilde oldu. Kusuruma bakmayın. Onun açıklamasını da yapmış oldum bu şekilde. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Küçük bir örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Çok fazla büyük yapmıyoruz. İki defa tığıma ipimi doladım. Yine zincirlerimin orta kısmından giriyorum. Saymanıza gerek yok, zaten belli ediyor kendini. Önce bir çektim, sonra iki çektim, sonra iki çektim, sonra iki çektim. Toplam dört defa da çıkmış olduk. Bir zincirimi çekiyorum ki boncuklarımın yönü güzel düzgün dursun. Bu zinciri çekmeseniz hanımlar buradaki boncuklar basık duracaktır. Bunu da hatırlatalım. Bir üç boncuğumu zincir şeklinde kapattım. Trabzanın boşluğundan giriyorum. Arka kısmından dolanarak beş tane sık iğne yapıyorum. beş sık iğnemi tamamladım. altıncı sık iğneyi yine zincirimizin içine battığımız trabzanı battığımız kısma sabitleyerek tamamlıyoruz. Yine örümceğimizi yapıyoruz. Aynı boyutlardaki uzun olmayan bir örümcek. Bakın parmağımın üzerinde göstereyim arkadaşlar. İki defa doladım tığıma. Yine bakın boncuklarımız da zaten dönme yapmıyor. Buradaki yapmış olduğumuz papatya boncuklarımız. Ara kısmından giriyorum ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, toplam dört seferde çıktım. Bir zincir, üç boncuk kapatıyorum. Trabzanımın ara boşluğundan giriyorum. iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptıktan sonra altıncı sık iğnemi burada yine zincirimin içinde tamamlıyorum. Şimdi şöyle bir göstereyim hanımlar sizlere. Bakın burası şu üç boncuk olan yerler uç kısmı oluyor, olacak. Buradan yazmaya dikilecek. Bir tane daha yapalım kamera önünde. Sonrasını ben kamera arkasında devam ettireyim. Pardon, ipim yarıldı.
Tekrar aynı işlemi tekrarlıyoruz hanımlar. Hiçbir zorluğu yok. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. dört defa da toplamda çıkmış oldum. Bir zincirimi çektim. üç boncuğumu kapattım. beş tane sık iğnemi trabzanımın arkasından dolanarak yapıyorum. altıncı sık iğnemi de zincirin içinde tamamlıyorum. Şimdi ezan okunuyor. Ezanımızı dinleyelim. Evet hanımlar, modelimi kamera arkasında ilerlettim. Bitiş noktasına kadar geldim. Şimdi buradan gidecek, e, yazmaya dikilecek olan kısımdan devam edeceğiz. Bakın burada yine ipimizi hiç kırmıyoruz. Kesmemize gerek yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben tam böyle başlangıç noktasındaki son zincire, ilk zincire pardon batmıştım. Yine oraya bir tane sık iğne yapıyorum. Böyle dönüşümü sağlamış oluyorum. Ve bir örümcek yapıyorum. Üçüncü sıramıza başlamış oluyoruz. Yine iki defa tığıma ipimi doladım. Buradan geliyorum. Şurada e, zincirin içine batmış olduğumuz noktaya geliyorum. Aynı yerden tekrar bir giriş yapıyorum. Yine önce bir çektim, sonra iki çektim, sonra iki çektim, sonra iki çektim. Toplam dört defada trabzanımı tamamlamış oldum. Devamında bir zincir çekiyorum. Bu defa iki boncuk kapatıyoruz hanımlar. İki boncuk kapattım ve trabzanımın boşluğundan arka tarafından dolanarak yine beş tane sık iğne yapıyorum. Altıncı sık iğneyi de burada yine batmış olduğumuz yerde tamamlıyorum. Bu şekilde modelimiz ortaya çıkmaya başladı yavaş yavaş. Ee, tekrar aynı boyutlarda örümceğimizi yapıyoruz hanımlar. İlk sıra pardon e, ikinci sırada yapmış olduğumuz şuradaki örümceklerin aynısını devam ettiriyoruz. Çok büyük örümcek olmasın. İki defa tığya ipimi doladım. Burada zincirden batmış olduğum yerden tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Çok uzatmıyorum hanımlar. Çok geniş bir model olsun istemiyorum. Olduğu yerde çıkarak devam, tamamladım trabzanımı. İki tane bir zincir çektikten sonra iki boncuğumu kaydırdım ve kapattım. Yine beş tane sık iğne yapıyoruz trabzanımızın boşluğundan girerek.
Altıncı sık iğneyi zincirin içine girerek tamamlıyoruz. Tekrar bir örümcek yapıyoruz. Şöyle yaptığımız kısma da bakalım. İki defa doladık tığımıza, yine ara boşluklardan ilk sırada batmış olduğumuz zincirin içine girerek trabzanımızı yaptık. Bir zincir çektim. İki boncuk kaydırdım. Üzerine zincir çekeceğiz hanımlar. Buradan yazmaya dikilebilmesi için. Yine beş tane trabzanı, pardon sık iğneyi yapıyorum trabzanıma. Altıncı sık iğneyi zincirin içinde tamamlıyorum. Bir örümcek, bir tane daha yapalım. İki defa doladım. Ara boşluktan girdim zincirin içerisinden. Trabzanımı tamamladım. Bir zincir çektim, iki boncuğumu kaydırdım ve zincir şeklinde kapattım. Trabzanımın boşluğundan girerek beş tane sık iğnemi yaptım. Altıncı sık iğneyi de zincirin içinde tamamladım. Yavaş yavaş da anlatıyorum hanımlar, anlaşılır olsun diye. O kadar diri, o kadar güzel bir model oluyor ki hanımlar, bakın. Böyle ütülenmemiş hali bile gayet muntazam. Şimdi ben bu kısmı da tamamlayayım. Ee, zincirini birlikte çekelim ve bitirelim modelimizi. Evet hanımlar, bitiş noktasına geldim. Şimdi en son burada beş tane sık iğnemi yaptım. Yine altıncı sık iğneyi zincirimde tamamladım. Burada ipimizi kesiyoruz. Şimdi modelimizin şuradaki iplerimi de temizleyeyim ben. Yazmaya dikebilmemiz için bir tane de zincir çekmemiz gerekiyor üzerinden. Yine ipimi tığımda sabitliyorum. Zincirimi çekebilmek için modelimi alıyorum. Düz tarafı kendime doğru hanımlar. Şurada burası uç kısmı, burası yazmaya dikilecek olan kısım. Buradan giriyorum, sık iğne şeklinde giriyorum ki modelim çok geniş olmasın. Ara mesafede bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. İki boncuğumun ara kısmından girdim, sık iğne şeklinde sabitledim.
Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. İki boncuğun arasından sık iğne şeklinde girerek sabitledim. Gayet güzel oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Tekrar ara boşluktan iki boncuğun arasından girdim ve sabitledim. sekiz zincir. Bu şekilde modelimizi tamamlıyoruz. sekiz zincir. İki boncuğun arasından girdim ve kapattım. Böylece modelimiz bitmiş oldu. Bakın hanımlar, elimden çıkmış haliyle, hiç ütüsüz haliyle görüyorsunuz, kalıp gibi bir model. Ters yüzünde bu şekilde göstereyim. Şimdi bir de önceden sizler için hazırlayıp ütülediğim kısmı sizlere göstereyim hanımlar. Bakın bu da kamera arkasında. Öncesinde yapıp hazırladığım, ütülediğim kısım. Çok güzel bir model hanımlar. Böyle gerçekten kolalı gibi duran bir model. Yazmadan ayrı yapılan modelleri beğeniyorsanız bu modeli mutlaka uygulayın hanımlar. Renklerin uyumu da çok hoş, model de çok hoş. Özellikle mor üzerinde gerçekten böyle e, tam e, şeker pembesi tonundaki boncukları kullanırsanız çok çok güzel bir model. Bir de bunu mercan rengi üzerinde de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Mercan rengi, mercan yeşili yazmaya dikerek pembe boncukları kullanın. O şekilde de çok tatlı oluyor. Çok güzel bir model. Yapımı çok zor değil arkadaşlar. E, yapımını e, biraz aşamaları fazla, gözünüzü korkutmasın. E, ilk önce ne yaptık? Şuradaki aradaki papatyaları yaptık. beş zincir bir papatya, beş zincir bir papatya şeklinde ilerledik. Sonrasında şuradaki kısmı yaptık. Uç kısmını yaptık. Örümcek, e, bir trabzan yaptık. üç boncuk aldık. beş tane sık iğne ile bu kısmı tamamladık. Sonra da şuradaki iki boncuklu olan, şöyle bir netleştireyim. İki boncuklu olan kısmı yaptık. Yine bir örümcek, bir trabzan, iki boncuk aldık. beş tane sık iğne yaparak e, üçüncü sıramızda o şekilde tamamlamış olduk. Zinciri de sekiz zincir çektik yazmaya dikebilmemiz açısından. Şimdi benim elimde bu renkte yazma e, kenarı yapılmamış yok. Fakat e, böyle üzerinde göstermek istiyorum yine de sizlere arkadaşlar. Yazma kenarında duruş şekli de bu şekilde hanımlar. Kendi Renginde olan, ipin renginde olan yazma kenarında bu şekilde duruşu. Gördüğünüz gibi harika bir duruşu var hanımlar. İkişer zincir çekerek yine tığ battınızı oluşturursunuz yazma kenarında. Sonrasında dikersiniz. Benim yazmamın kenarı oyalı olduğu için böyle katlayarak kenarında sizlere gösteriyorum. Duruş şeklinde görün diye. Modelim bu şekilde. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yapın ve de iyi günlerde kullanın. Bugünkü videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Bir başka modelde, bir başka güzellikte görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de sevgiyle kalınız.